Öncelikle iyi seneler. 2026'ya başlıyoruz. Ons altın için başlangıçta konuştuğumuz durum neydi? Öncelikle 2026 altın için zor geçecek diye konuşmaya başladık. Sebeplerini sıralayalım. Şimdi ben aslında size anlattığım durum hep benzer bir durumdu. Dedim ki 4600 dolara kadar olacak. 4600 doları kısa vadede geçmesini beklemiyorum. Yukarı yön hareketi için erken. 12 Ocak'ta başlaması muhtemel bir hamle var. Bunun içinde bir oyalanma yapması lazım. 4300 ile 3900 dolar arasında ya da yuvarlak hesap 3800 dolar arasında diyelim. Şimdi bunları anlattığımız süreç içerisinde de şunu söyledim. Dedim ki bu arada 51 doların üzerinde kalan gümüş de 100 dolara gidecek. Ne oldu? Maksimumda altın 4550 doları gördü. Maksimumda gümüş de 86 doları gördü. Şimdi anlattıklarımızda paralel gelişmeler oldu. Peki ne değişti dünyada da altının yükselmesini engelleyecek bir süreçten bahsediyorum. Öncelikle şunu anlatayım. 4600 doları gördüğü takdirde sizin için iyi olmaz dedim. Neden bunu söyledim? Çünkü o zaman bir realize dönemine girmek zorunda kalacak. Altın realize dönemlerine girdiğinde uzun süreçler sürebiliyor. Şimdi kısa vadede oyalanması, gümüşün de oyalanmasıyla birlikte 100 dolar hamlesini bekledim. Ama gümüş tabii ki sabırsız davrandı. Hamleyi bir anda yapmaya çalışan oradaki yatırımcılar 86 dolara kadar patlattı durumu. Peki gümüş hamlesi bitti mi? Bitmedi. Ama şunu unutmayın, altın hamlesi bitti. Altın hamlesi için evet 5000 doları ileride zorlayabilir ama şu anda 4550'yi görmüş bir altın için geri çekilme hamlesi biraz daha derin olacaktır. Ben 3400 dolara kadar beklerim. Şimdi bunu söylediğim için kızacaksınız ama ben size tutarlı davranarak anlatıyorum. Çünkü daha önce de bunu anlattım. Dedim ki 4600'ü görmemeniz lazım. Bu sizin için hayırlı olmaz. Bunun sebebi neydi? Tam da buydu. Orada bir nüans farkı vardı. Gümüşün 100 dolara gitme isteği vardı hatırlarsınız. O yüzden bu hamlenin henüz daha başlamadığını konuştuk. Şimdi gümüş 86 dolara geldiğinde artık ikisinde de bir realizasyon sinyali oluşmaya başladı. Peki gümüş maksimumda nereye düşer? Birincisi aylık 65 doların üzerinde kapattık. Bunu bir kenara not alalım. 65'in üzerinde kaldığı sürece gümüş pozitiftir. Bu da %10 daha düşebilir demektir. Ama eğer ki diyelim altındaki düşüş sert olmaya başladı. Gümüş 65 dolarda tutunamazsa dibi 51 dolardır. Bunu unutmayın. Bakın dip 51 dolarsa sizin gümüşe girebilme iki noktanız var. Birisi 65 dolar, birisi 51 dolar. Yine o noktaları gördüğünüzde 100 dolar ve üzerini konuşacağız. Ama altın tarafındaysa 4600'e geçemiyorsanız sizin 3400'e gelmeniz lazım. Şimdi diyeceksiniz ki altın düşmüyor. Nereden oraya gelecek? Hayat öyledir. Size düşmüyor görünür. Belli bir dönem düşmez. Ondan sonra düşüş trendine başladı mı bu sefer herkes altın düşecek diye anlatmaya başlar. Ben size erken anlatayım da siz kendi tercihlerinizi istediğinizi dinleyerek yapabilirsiniz. Gümüşte ise trendin bittiğini düşünmüyorum. Ama tabii ki bir realizasyon olmalı. Her iki tarafta da olmalı. Bu realizasyon döneminde birinci rakamı tekrar edeyim. 65 dolar, ikinci rakamda 51 dolar olarak karşımıza çıkacak.
Ama gümüş her zaman pozitif kalmaya devam edecek. Çünkü dünyada gümüşe bakış açısı değişti. Yani özellikle bu yapay zeka ile birlikte ortaya çıkan talep artışını karşılamakta zorlanan bir dünya olduğunu konuşuyor. Bu sektörle ilgilenenler diye özetleyelim. Şimdi genel durumu bu şekilde anlattıktan sonra bir de gramda ne bahsetmiştik? Gram altında 6150 ile 5150 arasında oluruz dedik, değil mi? Kaçı gördü? 6250. Yani %2'lik bir fark oluştu. Peki sonrasında gevşedi mi? Evet. Daha gevşeyecek mi? Evet. 5150'yi görür müyüz? Evet. Ben göreceğimizi düşünüyorum. Ama bu size ne satın demek ne de alın demektir. Ben size genel trendi anlatayım. Tercihler size aittir. Sonuç itibariyle bu etkilemek amaçlı değil. Bu size bir strateji belirlemek için fırsat amaçlı anlatımdır. Yani buradaki genel durumu biraz da buradan görürseniz anlatımdaki tutarlılıkta devamlılıktan kaynaklı olduğunu anlarsınız diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu hatırlatmayı da kısaca geçelim.